Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yalancı tavuk göğsü tatlısı yapacağız. Dilerseniz bir an önce başlayalım. İlk olarak kabımıza yarım su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ alıyoruz. Sıvı yağın üzerine yarım su bardağı un alarak üç dakika sürekli olarak karıştırarak kavuruyoruz. Bu şekilde üç dakika kadar kavuruyoruz. Yaklaşık üç dakikadır bunu kavuruyorum. Artık kokusu gelmeye başladı. Şimdi yarım litre süt alarak hemen karıştırmaya devam ediyorum. Karışımımız kaynama noktasına gelince içerisine yarım su bardağı toz şeker alıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Karışımımız kaynamaya başladı. Şimdi dört beş dakika kadar kaynatmaya devam edeceğiz. Artık iyice yoğun bir kıvam aldı beş dakika kadar kaynattıktan sonra. Şimdi e, içine bir paket vanilli, vanilin ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra altını kapatıyoruz. Karışımımız hazır. Arkadaşlar şimdi kabına dökeceğiz. Bunda bir püf noktası var. Kabın içerisine birazcık su koyup çalkalayın suyla. Yalnız kabın içinde su kalmasın. Şimdi karışımımızı döküyoruz. Evet arkadaşlar, ben döktüm, üzerinde düzleştirdim. Şimdi on, e, oda sıcaklığında soğuduktan sonra buzdolabında bir saat kadar bekleteceğiz. Tatlımı bir saat kadar buzdolabında beklettim. Şimdi servis tabağına alacağım. Bakın böyle e, rahat şekilde çıkabiliyor daha önceden ıslattığımız için. Tatlımızı servis tabağına aldık. Şimdi süsleme aşamalarına geçiyoruz. Ben böyle bir tabak kullanacağım. Ben yarısını kakaolu, yarısını sade bırakacağım. Böyle kakaomu alıyorum. Bu şekilde. Ben kakaosunu serptim. Bu şekilde alayım tabağıma. Bu beyaz kısmı ise Hindistan cevizi dökeceğim.
Tatlımız hazır oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.